Hazır. Haydi bakalım. Tamam. Evet. Haydi bak. Evet. Haydi bak. Evet. Haydi bak. Tamam. Evet. Evet. Tamam. Haydi. Haydi. Evet. Tamamdır. Evet. Tamamdır.
Abi orospunun anlamı ne? Bilen var mı?
Sen Evren Lightning.
Abi yani sağ üstte anlamı çıktı da Osmanlı diyor.
Ayıp abi, Osmanlı insan böyle söyler mi ya?
Bak değerimi bilin, demir ya- şey yaptım, yol yaptım oraya. Ya na, ben daha, daha fazla bir şey beklemeyin.
<laughs> Çağrı getirme lan, bir şey diyeceğim. Dur dur. Dur Çağrı, bir şey diyeceğim, dur.
Sen oğlum bana niye giriyorsun ya?
Abi orada fabrika gördüm o yüzden. Dur abi bir saniye.
Bir sakin olur musun?
Sakin olur musun ya?
Çağrı bu arada şakasız bir şey var Çağrı.
Saldırın aslanlar. O fabrika yok edin. Amına koyun onu.
Onu, onu patlatırsan direkt alt F dört çekeceğim bu arada.
<laughs> Kolay mı? <laughs> Easy mi?
Onu patlatırsan direkt alt F dört çekeceğim bak.
Easy win işte kardeşim. Easy win.
Ama...
Easy win abi. Evet arkadaşlar işte bu kadar kolaydı.
Basit oyun, basit yaşam abi.
Ya oğlum niye direkt Atatürk çekti?
Yok sikerim. Her, her oyunda bu adam bana bana sokuşturuyor. Sikerim, hiç uğraşmam. Hadi iyi geceler.
Çağrı.
Abi
Ay amına neyse abi. Bir taraftan easy aldık. Abi diplomasiyle de kazanılabiliyormuş abi, bunu öğrenmiş olduk.
Evet, haydi bakalım.
Abi bir şey söyleyeceğim bak, iki kere getirdim tamam mı? E, getirmemi istemiyorsan kardeşim dikeceksin. Ben oraya boşuna mı su diktim o kadar? Hain pusisi yemeyeyim diye.
Oyunda bir tek sen Türk çektin muhtemelen.
Kim yaptı? Ben mi çektim?
Oyunda, evet oyunda bir sen çektin muhtemelen.
Abi yok bu arada Emre'lerde de var su.
Neden? Nerede? Ben niye bulamıyorum?
Kanka en altta, sizin sol altınızda.
Ben base'i nereden biliyorum?
Hı? Adam açtı orayı çünkü.
Ben bayağı dolaşıyorum. Buna göt göte dikmediniz. Yapıyorlar mı?
Aşağıda kanka bak, nerede biliyor musun? Bak senin
Lan map'in her yerini açtım ben. Yani arada iki üç tane siyah bir şey var. Orada da değillerdir. Şurada bir büyük var oraya baktım.
bak nerede biliyor musun kanka? Şu bir tane şey var ya, trading post en, en aşağıdaki.
Hı hı.
Onun en altın e, hani kıçını dönmüş yani bu şeyi.
Tamam.
O kıçını döndüğü tarafta abi. Tarafın en altında. Hani o, o taraflarda. Suyun orada hatta. Çağrı çıldırdı ve alt F dört çekti abi. <laughs> Abi şu an size getirsem siz aynısını yapar mısınız abi?
Evren abi çok ayıp.
Ona göre getireyim.
Getir abi görelim. Getir abi görelim bakalım.
Bize de, bana da getir de ben de alt F dört çekeyim ya. Demek
Bakalım yapıyor muymuşuz abi görelim.
Ama getirsem böyle büyük bir şey getireceğim kanka. Böyle Şahin toplu falan.
Değil.
Ha.
Olur mu?
Mayın toplu mayın toplu getirirsen bizim adam biraz sinirlenebilir ama.
Bilmiyorum, Emre abiye sor bakalım. Emre abim ne diyecek bu konu hakkında.
Ne abi? Gelsin. Biz de elimizde armut toplamıyor.
Bak. Görüyor musun?
<laughs>
Hani
Adam, adam.
Oy!
Elimiz armut toplamıyor dedi abi.
Kesinlikle.
abi bir o eli görmeye geliyorum hazır. yirmi üç tane bir şey.
Nereye getiriyorsun? Getir abi. Kapıştırak.
Ne ya?
Sen mi getiriyorsun?
Emre abi
Ha, Emre abi mi geliyor?
A few minutes later.
Saçmalama.
Geldi abi, görüyor musun? Sürpriz ordumu.
Saçmalama.
Bak geliyor, sürpriz ordu geliyor abi.
Saçmalama abi.
Abi sürpriz ordumda farklı renklerde olabilir. Çok şey yapma.
Hmm, anladım abi.
Allahu Ekber.
Abi bak şu fabrikama saldırın. O fabrika en önemlisi.
Adam ya görüyorsunuz değil mi?
Bu arada Emre abimin atları gerçekten çok güçlü.
O kadar da güçlü değil gibi ama hızlı kanka.
Ya direkt bu arada normal bir atlıyla kapıştı mı alıyor canı az olmasına rağmen.
Hmm.
Bayağı.
Bak asker varken binalara saldırma kanka.
Abi bakmıyorum ki ben oraya şu an.
Nasıl kaçırıyor? <laughs> Kaçırma kardeşim dur.
Git lan.
Bir şey deniyor.
Oğlum o benim göz bebeğim.
Kaçırma kardeşim dur, bir şey deniyor. Son bir tane. Son bir fırt çekeyim dedi koydu amına.
Son bir vuruş.
Bu arada mavi falan hiç yardıma gelmedi fark ettin değil mi Evren abi?
Evet evet. Bana da gelmiyor ki kanka, o skill'in keyfine göre hareket ediyor bu arada.
Mavi seni sattı ya. Mavi seni bir sattı ya.
Hadi ben A P K çekiyorum, görüşürüz.
Nereye?
Görüşürüz kanka.
Ay hiç yakışmadı sana.
Bir yarın benim dershanem var.
Şimdi dershane uyursun da dershane ne için ya?
Efendim.
Ben dershaneye uyumaya gidiyordum.
Abi geleceğin profesörü var şu an karşında, sen hayır.
Age of profesörüm abi.
Tabii efendim. Age of üç değil de Age of iki uzmanlık alanı.
Hmm. Branş branş değişiyor o zaman.
Tabii.
Kanka bu Aztekliler bu arada bunların e, reisine göre galiba buff alıyor. üç K canı var amına kodumun çocuğunun.
Evet evet.
Reis öldü mü götten yiyorlar ama.
Bak artık o adama saldırmana gerek yok.
Tamam abi şurada bir toplayalım.
Ama bazı şeyler var. Aşırı tank. O adama gerek kalmadan bırakan.
Eren sen nasıl her yeri görebiliyorsun?
Hı?
Abi yaklaşık yok.
Şey, o beşinci seviyede bir şey vardı onun sanki.
Ee, şey yapıyorsunuz. Kongre binası gibi bir şey. Belki sizde yok.
Kanka casusluk bak şu şu bina var ya, şu bina sizde de vardır.
Yok her, her şeyde yok abi. altmış bin mi? Şu an geç kırk bin falan olması gerekiyor.
Abi benim ülkemin tek özelliği asker basması.
Sizde var mı? Onun gibi bir bina var kanka. Ya buradan yapılıyor. Şehir merkezinden de yapılıyor olabilir bu arada.
Şehir merkezinde yok. Ama daha beş değil ki.
Haydi bakalım.
Hadi ben
Bu Evren abinin mi burası?
Biliyor musun? Bak.
Nere?
evet. Yok abi oralar hala benim. Az üste doğru çıkarsam Burak abi o benim müttefik var.
A few minutes later.
Sesi bile yok.
Doğru. Tamam, olur.
Mesela senin fabrikayı şu an kırsam üzülüp şey mi yapacaksın orada? Gerçi fabrikan yokmuş yani.
Abi ben fabrikanın ne işe yaradığını bile tam hatırlamıyorum. Mavi ne ordusu var lan bunda?
Hı?
Mavinin orduya bak.
Lan maviye dal kanka.
Bak bak.
Dal dal maviye dal.
Oğlum benim arkadaşım yok ama.
Dur abi ben, abi ben abi ben pembeyi aldım şurada.
Abi arkadaşı yukarıda bırakayım. Abi ben nasıl savunuyorum?
Yıkma lan.
Dur amına koy onları.
Böyle bir şey olamaz ya.
Çok ayıp abi. Bir daha böyle bir şeyler yapma.
Lan mavi var ya.
Evet. Doğru. Tamam. Olur. Emrin.
Başlayacağım böyle maviye ya.
Tamam.
Geldi bana saldırdı maymun.
Evet. Evet. Evet.
Neyse abi. Bizim politikayı biliyorsun. Her ailede üç çocuk.
Diyorsun abi.
Emre abi maviye mi saldırıyoruz abi? Aa Evren abi ne yapıyorsun? Evren abi ne yapıyorsun?
Abi saldırmayayım mı ya? Ne var abi?
Saldırma abi boş ver ya. Ne saldırıyorsun? Manyak mısın abi ya?
Bu arada benim o kargılar var ya.
Hı hı.
Onlar hep desteden geliyor. Sonsuza kadar basabiliyorum.
Ne diyor ya?
Evet. Tamam. Olur.
Çok O P ya.
Emre abi bana bir on on beş K et atar mısın?
Evet.
on on beş K atayım.
Var mı yani şey olmasın da.
kırk K var. Çok yapamıyorum zaten. on beş K ama idareli kullan.
Doğru.
Olur mu?
Tamam abi. Şöyle yapacağım zaten. Şimdi onun çözümünü bulmak için abi bir iki tane daha şey inşa edeceğim.
Tamam. Olur.
Ne oluyor lan?
Evet.
Evren abi ne yapıyorsun?
Tamam. Olur.
Ya abi <laughs> Allah Allah.
Aa, gemi mi basmış?
Ha, gemi basmış abi. A, a şey evet yıktı abi evet. Hadi bakalım.
Abi benim dilim bir kere yandı. Ben gemi tarafına kurmuyorum artık.
Ne oldu oğlum, oyun dondu abi.
Ne oluyor?
İyi niyetli bak.
Tamam abi bu kadar.
Abi
Emre abi on beş K etin gitti.
ver lan etim geri.
<laughs> Emre abi yayın aç da bari abi.
Okey.
Zaten çok F P S drop yiyorduk abi. İyi oldu.
Köy dediğin nedir ki? Benim karşıma mavi çıkmazsa ben Evren abimin sanayi sitesini patlatmak istiyorum. Diyeceğim de adamın ittifakı var ya.
Hı. Senin de var abi.
Benim ittifakım var kardeşim.
Yok mu?
Benim ittifakım küfür vardı.
E kardeşim onu da ilk defa nasıl edeceğim ya? Ne yapayım?
Ayıp be.
Abi devrim yaptılar abi.
Nerede fair play lan?
O ne amına? Anasının amından vuruyor bak bak.
Vur abi vuracaksın.
Bir de Türk, bir de Türk sancağı altında gelmiş. Bir şey de diyemiyorum.
Vur aslanım.
Ananı sikim tek attı.
Emrin doğru. Evet.
Oraya kadar nasıl vurdu lan?
Ne bileyim abi, anlamadım gitti.
Özel vuruşunu attım kanka.
Two thousand years later.
Vuramıyorum ben, niye alamıyorum? Ha şeyinmiş lan bu. Sorayımmış amına koyayım. Ben diyorum niye alamıyorum?
Benim
Hı.
O kadar mı çekiyorsun? Öyle çekeyim abi. Ben kazanan kaybeden aramıyorum ki zaten. Yani be... Biteceksiniz abi aç.
Oyun dediğin öyle oynanmaz mı abi? Ben anlamıyorum.
Tamam, eğlence amaçlı oynarsın ama ben şu an keyif almıyorum mesela.
Ben eğlenmiyorum şu an. Şu an sadece mal gibi asker basıp ölüyor askerlerim.
Bekle, uzay çağına falan geçmeyi mi bekliyorsun acaba ya?
Şey olur yani, oyun ilerler, biz size kadar ilerleriz, siz bize ilerler.
Ya Hata yapacak, orada oyun açılacak yani. Ne diyebilirim?
Bu ne lan, samandan sur yapmış.
Getiriyor şey.
Ne taraftan?
Burada. Abi getirmiyor. Evren abi şeyden saldıracaklar abi.
Neyden abi?
Buradan geliyor.
Getir abi, bana getiriyor, bana getiriyor.
Çağrı top bas ya. Girelim artık. Bitiyorsa bitsin şu oyun ya.
Aa bitmiyor ki.
Kaybediyorsak da kaybedelim oğlum yani. Bas topları girelim, bir şekilde bir şey yapalım ya. Çekeceğim yoksa alt tarafı şimdi az kaldı. Ben top basamıyorum. Olsa sadece top basacağım amına koyayım. Top basamıyorum ki.
Ha benim yeri tutsanıza bir şey deneyeceğim.
Şey abi dur şey yapıyor.
Oha Çağrı sen ne kadar hızlı olsun öyle. Gel abi asker getir getir topçularını benim yanıma. Benimki yer çıkıyor. Toplu girelim amına. Gel abi. Arkadan giriyor dereler bu arada.
Hmm.
Neyse gel biz buradan girmeye çalışalım. Bakalım kim girecek. Gel gel.
Yürü abi.
Getiriyor, tut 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 şunları tut. Şunları da al.
Gir abi, kim girecek? Ben de asker tamamlıyorum buraya.
Evren abi altının var mı abi?
Altın atayım abi, kaç kayısı?
At abi at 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 abi at. Samuray çıkarıyorum. Samuray çıkarıyorum.
Abi on bin yeter mi?
Yeter yeter.
Kanka bir beş tane daha sur çekin abi. Oğlum kaç.
Vallahi yirmi dört F P S alıyorum.
Yapalım yani. Şey amına koyayım. Şuna bak. Yine kadar askerlerimiz ölüyor. Biraz spamlayacağız. Bir daha girecek yine kadar öleceğiz. Bunlar saldırana kadar biz seksen alamayız bu oyunu. Ben söyleyeyim sana.
Bunlar da alamaz ki.
Abi şu an bu ekonomi gerçekten fazla abartı.
Bir şey deniyorum abi son bir...
Hoy oynuyoruz sanki.
Sana, sana yemin ediyorum altmış K'nın altına inmedim çıkamadım.
Sanki hoy oynuyoruz. Yemin ederim sanki hoy oynuyoruz.
Böyle bir şey mi yapsak lan?
Bu strateji oyunu, bu da strateji oyunu.
Onu hiç yapamayız.
Denenir ama bence, ne diyorsun?
Hiç yapılmaz ona.
Bence denenir.
Yolda katılıyorum ben sana şimdi.
Abi biz şey, adam baksana abi, adam yani satranç gibi bütün her yere kale çizmiş, sur çekmiş amına koyayım.
Hadi açayım götümü sik. Onu mu istiyorsun?
İstiyorum kardeşim.
Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Halı, kilim, yolluk, paspas.